Adel Armatür sektördeki yerini güçlendiriyor. Ürünleriyle Türkiye ekonomisine katkı sağlayan Adel, Osmanlı'da yıkanma kültürü sergisiyle de Unicera Fuarı'nda dikkat çekti. İşte detaylar.
Kaliteli, yenilikçi ve fonksiyonel ürünleriyle Adel Armatür, başarılı projeleriyle sektörün önemli oyuncuları arasında.
Adel Armatür İkitelli Organize'de bulunan e, modern bir fabrikayız. iki yüze yakın çalışanımız var. E, yirmi dokuz ülkeye ihracat yapıyoruz. Sektördeki lider firmalardan bir tanesiyiz. Aynı zamanda aldığı ödüllerle, yenilikçi ürünleriyle de sektördeki lider e, oyunculardan bir tanesidir. E, Sanayi Bakanlığı tarafından verilen tüketici memnuniyeti ilke edinen e, firma ödülünü almış durumdayız. Bölgemizde e, B A P olarak bilinen İkitelli bölgesinde vergi rekortmeninde ikinci konumdayız. Adel her gün yaptıklarıyla gelişen, büyüyen bir yapıda geleceğe devam ediyor. Bu dönemde özellikle iki bin on bir yılında e, hedef kitlemize dokunacağımız, gireceğimiz diyaloglarla da, pazarlama iletişim, iletişimlerimizle de sektördeki varlığımızı, e, aktivasyonunu, konumuzu daha da güçlen-, güçlendireceğiz. Biz birçok e, yenilikçi ürünler üretiyoruz. Termostatik bataryalarımız var, e, fotoseli bataryalarımız var, dokunmatik, touchmatik bataryalarımız var. Özellikle su ve enerji tasarrufu sağlayan bataryalarımız var. Ee, özellikle e, yaptığımız hesaplamalarda yani e, bir e, tasarruflu ürünün kullanılması halinde e, çok kısa sürede bir baraj büyüklüğünde tar- tasarruf sağlayabiliyoruz. Bu da ülkemizin ekonomisine büyük bir katkı aslında. E, sıcak sudan dolayı harcadığımız e, e, elektrik enerjisinde de e, tasarruflar sağlıyoruz. Bu tipte birçok yenilikçi e, ürünlerimiz mevcut.
Adel Armatür, ulaşılabilir konfor konseptiyle hedef kitlesini büyüterek daha geniş bir yelpazede hizmet sunmayı hedefliyor.
Özellikle e, hedef kitlemiz olan mimar, iç mimar, e, seçkin inşaatçı yapılarıyla dokunmak istiyoruz. Onlara ulaşmak istiyoruz. Markamızın yeni belirlemiş olduğumuz konfor konseptimizin görülmesini ve e, belli noktalara taşınmasını arzu ediyoruz. İnanıyorum ki m, gerek yurt içinden ve gerek yurt dışından yaptığımız e, görüşmeler bize çok güzel e, neticeler alacağımızı e, gösteriyor. Şu anda e, birçok noktada bağlantılar kurduk. E, birçok insana, yeni firmaya, yeni e, hedef kitlesine ulaştık. Bunların hepsi satışa döndüğünde e, hem ülkemize tasarruf anlamında hem de satış anlamında da güzel işler yapacağız. Adel olarak ilk beş yüze girmeyi istiyoruz biz en kısa sürede. E, ülke dünya çapında e, Kaliteli bir marka olarak e, Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak istiyoruz. Ülkemize katkıda bulunmak istiyoruz. Bunun yanında da aynı zamanda da kurumsal iyi bir vatandaş olarak da ülkemizin kültürüne, sanatına, eğitimine de destek vermek istiyoruz.
Kültüre, sanata ve eğitime verdiği destekle adından söz ettiren Adel Armatür, başarılı projelere imza atıyor.
Aynı zamanda da kurumsal iyi bir vatandaş olarak da ülkemizin kültürüne, sanatına, eğitimine de destek vermek istiyoruz. Özellikle burada e, fuar alanının girişinde bulunan yıkanma kültürü ve e, hamam e, sergimiz de fuara çok ayrı bir renk kattı. E, biz bu çalışmamızı daha da geliştirerek su müzesi haline dönüştürmeyi istiyoruz. Ülkemizle, milletimizle, insanımızla hep beraber geleceğe güven içerisinde yürümek, geleceğimizi inşa etmeyi umut ediyorum. Ee, biz firma olarak gerek kişisel bazda gerekse kurumsal bazda her zaman desteğe hazırız.
İşte Adel Armatür'ün su ve çevre dostu yenilikçi ürünleri.
Ar-Ge bölümümüzün yaptığı çalışmalar, geliştirmiş olduğu termostatik bataryalarımız, özellikle bunlar soğuk ve sıcak su ayarını yapıyoruz. Sonra sadece açma kapatma yüzde elliye yakın su tasarrufu sağlıyoruz. Ee, sıcak sudan dolayı da e, enerji tasarrufu sağlıyoruz. Daha az elektrik, daha enerji parası, daha çok, daha az doğalgaz parası ödetiyoruz. Gelişmiş ve e, inovatif ürünlerimiz bizim bunlar. Her türlü konsepte uyabilecek tarzda ürünlerimiz var. E, bu ürünlerimizle e, mutfaklarda elektrik anahtarıyla, kolla, birçok diğer çevre unsurları da bütünlük e, sağlayacak şekilde geliştirdiğimiz ürünler bunlar.
Medeniyetler boyunca değerini hiç kaybetmeyen önemli bir unsur su. İşte bu unsurdan yola çıkan Adel Armatür, Unicera Seramik Fuarı'nda seçkin eserlerden oluşan sergide Osmanlı hamam kültürünü suyla buluşturdu.
Unicera Uluslararası Seramik Banyo Fuarı'nda banyo ile ilgili en son trendler sergileniyor. Burada geçmişten günümüze hamam kültürümüze ait eşyaları ve bu kültürü burada göstermek istedik. Bu serginin amacı budur. Dolayısıyla burada bir köklü bir e, su medeniyetimiz var ve hamam kültürümüz var. Bu hamam medeniyetimize ilişkin bu eserleri burada sergilemek.
Sergide unutulmaya yüz tutmuş hamam kültürü ve hamam kültürüne ait eşyalar insanların beğenisine sunuluyor.
Hamam bohçasından tutun da bohçalar, sabunluklar, sabun kutuları, Bornozlar, taraklar, yani güzellik ve bakıma ilişkin her türlü eşyayı burada görmekteyiz.
Çeşitli sosyal sorumluluk projelerine imza atan Adel Armatür, sergiyle zihinlerde farkındalık ve kalıcı hafıza oluşturmayı hedefliyor.
Burada amaç aslında koleksiyonumuzdaki eserlerden küçük bir seçki oluşturmak. Yani umarım burada insanlar bu hamam eşyalarını, bu sergiyi gördüklerinde yeniden hamama bakışlarını bir gözden geçirerek bu bizim unutulmaya yüz tutmuş hamam adetlerini ve hamama gitme alışkanlığımız tekrardan canlanır diye düş- düşünüyoruz.
Adel Armatür'ün Osmanlı'da Yıkanma Kültürü sergisindeyiz. Sergiyi siz de gezdiniz biraz önce. Sergiyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Fuarımızda da hemen girişinde çok mütevazi bir şekilde sergilenen geçmişimizi, tarihimizi, kültürümüzü yaşatmış olan öncelikle Adel Gruba buradan teşekkür ediyorum. Fuarımızın iç tarafında yeni teknoloji ama hemen girişinde de Osmanlı'nın geçmişini, tarihini ve e, milli birliği beraberlik doğrultusunda tarih noktasını canlandırmış bir, bir nevi müzeyi burada İstanbullularla Türkiye ile buluşturduğu için de teşekkür ediyorum.